Buenos dias. Günaydın. Şimdi Emir'i okula bıraktık, geldik. Biraz kaldırımda oturduk. Şimdi dedik ki bir çay demleyelim. Ama Türkiye gibi demlemiyoruz. Burada az hem Marjorie ben de iki kişiyiz. Onun için demliğin üstüne demleyeceğiz. Bir gösterelim dedik. Bu çayı Türkiye'den getirdim Marjorie. Bayağısındır burada içmiyorlardı. Tabii ben gelince içmeye başladık. Sadece bir kaşık yeterli ona. Altını kapatıyoruz. Burada sütümüzü kaynatıyoruz. Daha sonra yoğurt yapacağız. Hadi hayırlısı. Şimdi bazı kişiler diyor ki bunlar çok yemek yiyor. Aslında biz çok yemek yemiyoruz. Biz sadece tadımlık. Tadımlık yiyoruz. Mesela dünkü videoda aldığımız şekeri dört kişi, ben, Marjorie, Emir, Meyrem bitiremedik onu. Onu bitiremedik, bıraktık öyle. O çok şekerliydi. Biz mesela akşam e, yediden sonra yemek yemiyoruz burada. İnanmazsınız ama bayağı da kilo verdim. Bayağı da kilo verdim. Önceleri Marjorie salırken elleri kavuşmazdı. Şimdi elleri kavuşuyor. Göbek gitmeye başladı yani sizin anlayacağınız. <laughs> Ama iyiyiz. Her zaman da çok yemek yemiyoruz. Çok yemek yemiyoruz. Şimdi biz Montenegro'da yaşıyoruz. Montenegro küçük, şirin, böyle güzel bir yer. Tatlı. İnsanlar da iyi niyetli. Allah var yukarıda. Güzel yani. Ama tek sıkıntımızın küçük olması ve her istediğimizi ulaşamamamız. Dedik ki biz bazlama yapalım. Onun için alet aletler var. Böyle pres makineleri küçük tahtadan. Onlardan bulalım dedik. Ama burada küçüğü vardı. Çok küçük. Fotoğraflarını koyacağım buraya şimdi birazdan. Ee, onlardan var ama biz dedik ki büyük. Biz bazlama açacağız. Türk usulü bazlama yapalım dedik. Çünkü burada her şeyi canımız çekiyor. <laughs> İster istemez. Yapacak bir şey yok. Aramaya başladık. Hep küçük, küçük, küçük. Neden küçük? Burada empanada ismi, isminde mısır ekmekleri var. Yollarda yapıyorlar. Ondan alet hep küçük. Biz aradık. Kaç dükkan gezdik bilmiyorum. Hatta Armenya'ya gitmeyi düşünüyoruz. Gittiğimizde bakalım diyoruz. Sonra aklımıza şey geldi. Ya dedik biz bunu marangozda yaptıralım.
Marangoza gidelim. İstediğimiz ebatta, istediğimiz santimde yapar. Böyle bir çözüm bulduk. Tabii bu bizim artık yoklukta insan pratikliğe alışır ya. Biz pratikliğe alışmaya başladık. Her şey hazır değil, yaptırmayı düşünüyoruz. Şimdi bazı e, izleyiciler şey demiş, bulguru işte Arap dükkanlarından bulabilirsiniz. Ama burada Arap dükkanı yok. <laughs> Armenia'da da Arap dükkanı yok. Şeyde vardır. Cali'de, ne bileyim Bogota'da vardır ama oralar bize çok uzak. Çok uzak. Bogota'ya gidersek, yolumuz düşerse eğer oraya gideceğiz zaten. Oraya gittiğimizde tabii ki gezeceğiz, bakacağız büyük marketlere. Arapların marketlerini bulabilirsek internetten, internetten gidip bakacağız. Alışverişimizi tabii ki oradan yapıp tekrar Armenia'ya, Montenegro'ya geleceğiz. Onda bir sıkıntımız yok. Sıkıntımız hemen ulaşamamamız. Turşulara da bakacağız, tamam. Büyük marketlere, büyük marketlere ama istediğimiz turş, benim daha doğrusu benim istediğim turşu yok. Benim istediğim, biz şey deriz Türkler olarak, cin biberi, süs biberi deriz böyle. Böyle küçük olur, acı olur. Şu ebatta maksimum. Ondan istiyor canımız. Ama bence burada yoktur. Daha küçükleri vardır, bilmiyorum. Bakacağız, biberlere bakacağız. Arayacağız, tarayacağız pazarları. Geleli zaten bir ay oldu. Bir, bir, bir buçuk ay oldu. Yeni yeni öğreniyoruz. Allah razı olsun Marjorie'den. Marjorie bayağı yardımcı oluyor bize. O da tabii e, bu ürünler hiç kendi kültüründe olmadığı için hiç daha önceden araştırmamış nerede olduğunu. Sağ olsun benim için araştırmaya başlıyor artık. Onu da zorlu bir görev bekliyor ister istemez. <laughs> Yapacak bir şey yok. Küçük yerde yaşadığımız için böyle sıkıntılarımız oluyor. Ama değişik şeyler de var mesela. Dikkatimi şey çekiyor. Burada sigara içen yok arkadaş. Tabi devlet de e, restoranttır, bakkaldır, e, markettir. Oralarda sigara içilmiyor tamam devlet olarak. Yolda sigara içen görmedim ben. Yolda sigara içen görmedim. Sadece bu aletler var ya, sadece dumanını çekiyorum. Ondan bir tane gördüm, başka hiç görmedim arkadaş. Çok şaşırdım. Kaç zamandır böyle bakıyorum. Hiç yok, hiç yok. Dışarıda sigara içen yok. Ha, sigara içen yok.
Ama öbür türlü sigaradan gördüm. Öbür türlü sigaradan gördüm. <laughs> Yalana gerek yok. Burada bir de dikkatimi çeken ne? Bazı dükkanlar, işte restoranttır, alışveriş yaptığımız market, ne bileyim tuhafiyeci, eczane. Böyle zincir çekiyorlar plastikte. İçeri girmeni istemiyorlar ama sen dışarıdan gidiyorsun, alışverişini yapıyorsun. Alışverişini yapıyorsun. Biz, benim, ben görmedim Türkiye'de. Böyle bizim orada zincir çekilirse alışveriş tamamen yok, gelmeyin manasında olur. Ama burada sıkıntı yok. Sadece dükkanıma girme diyor. Adam sadece dükkanıma girme, dışarıda dur. Ne istiyorsan vereyim. Bizim orada görmedim zincir çekeni de. Çeksek bile biz psikolojik olarak şunu anlarız. Ha, dükkan kapalı. Buradan alışveriş yapılmıyor. Ama burada zinciri çekiyorsun, oraya gidiyorsun. Senin ne ihtiyacın varsa o dükkana göre orada alışverişini yapıyorsun ve gidiyorsun. Hiç dükkana girmiyorsun. Dükkanla muhatap olmuyorsun. Oradaki görevli arkadaş veya sahibi gidiyor, malzemeyi alıyor, getiriyor, önüne koyuyor. Bu da çok tuhafıma gitti benim. Ben hatta ilk böyle ilk geldiğim sıralarda Marjorie gidiyor. Allah'ım diyorum, dükkan kapalı, bu kadın niye gidiyor oraya diyorum. Sonra diyor ki hola buenos dias. Sonra oradan ses geliyor. Sonra alışverişini yapıyor. Lan dedim, ne oluyor burada? <laughs> O çok tuhafıma gitti. Ama şimdi alıştık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Daha önce dediğim gibi az yemek yiyoruz. Sabahları yok. Sabahları yok. Öğlenin hafif bir atıştırmalık. Akşam yediden sonra zaten yemek yok. Herhangi bir yemek yok. Zaten yedi buçuk gibi çocukları da uyutuyoruz. Çünkü sabah okul var diye. Biz de yemiyoruz o saatten sonra. O saatten sonra yediden sonra yemiyoruz yani. Sıkıntımız yok. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ciao.